Bu bizim alçak irtifa drone'umuz. Bu drone 1-1,5 kiloya kadar faydalı yük taşıyabiliyor. 50 metreye kadar yükselebiliyor. Quadcopterle yaptık biz bu drone'u.
3 eksenli bir 3D yazıcı. Bilgisayardan tasarladığımız modeli USB'ye yükleyip oradan buraya Ender 3 yazıcıya atıp buradan da başlatıp katman katman filamenti eritip katman katman bir model basıyoruz. Herhangi bir parça veya anahtarlık basabiliriz.
Buradaki arabamızda ultrasonik mesafe sensörü, burada Arduino'muz var. Buradaki yarasa mantığıyla beraber ses dalgalarını ve ışık hızlarını belirleyerek buradan ses dalgalarını yöneterek oradan mesela buradaki şey geldiğinde o yönünü değiştiriyor. Buradaki bastonumuzda görme engelliler için bir yere geldiği anda öter ve led ışıklardan böyle yansır.
Genç mucitler yerli ve milli icatlarıyla adlarından söz ettirecek. Gençler kendi ürettiği ve tasarladıklarını bilim şenliğinde sergiledi.
Burada bir deprem sistemimiz var. Deprem sistemi deprem olduğu anda buradaki sensör hareket ediyor ve buradan ses çıkıyor.
Burada bir hidrolik fren sistemimiz var. Bunu açtığımızda şunu geri doğru çekelim. Burada bir hidrolik fren sistemimiz var. Bunu ileri doğru ittirdiğimizde duruyor. Burada bir güneş enerji sistemimiz var. Bunu güneşe tuttuğumuzda buradaki enerji buraya gidiyor ve buradaki rüzgar şey çalışıyor hocam.
Şurada matematiksel saatlerimiz bulunmakta. Burada matematik işlemlerine göre işte üslü sayılar, birleşimler, bunların ışığında saati öğrenmemize yarıyor. Burada da zeka oyunlarımız var. Hanoi Kulesi, Reversi, Satranç, Jenga, Mangala gibi. Bunların da kendine özel ayrı ayrı şekillerde oynanma biçimleri vardır.
Bilim şenliğinde öğrenciler hem icatlarını paylaştı hem yardım kermesi düzenledi. Yardım kermesinden elde edilen gelir depremzedelere bağışlanacak. Genç mucitler teknolojik ürünler tasarladı. Kocaeli TV kameraları genç mucitlerin standlarını gezdi. Çayırova Kaymakamı Ahmet Önal, İlçe Milli Eğitim Müdürü Azmi Tunç, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü İbrahim Şahin İsu, Çayırova Şube Müdürü Erdal Gültekin, Özel Bilişim Bilimleri Teknoloji Koleji Kurucu Yönetim Kurulu Başkanı, Eğitimci ve Yazar Ali İhsan Adıgüzel ve Kocaeli TV Genel Müdürü Turgay Tüysüz standları gezerek öğrencilere destek verdi.
Bu 2 kiloya kadar yük taşıyabiliyor ve 100 metreye kadar yükselebilen bir drone. Bu drone'umuz Arducopter uçuş kontrol kartıyla Arducopter uçuş kontrol kartını kullanıyoruz bu drone'da. Bu drone 100 metrenin üstüne çıkabiliyor. 2 kilonun üstünde faydalı yük taşıyabiliyor.
Ali İhsan Adıgüzel, Turgay Tüysüz'e yerli ve milli hedef vurgusu yaptı. Bu doğrultuda gençler yetiştirmek istediklerini söyledi.
Ülkemiz büyük bir felaket yaşadı.
Evet.
Allah bir daha o acı kötü günleri bizlere yaşatmasın diyoruz.
Amin inşallah.
Siz de bugün bu anlamda çok anlamlı bir organizasyon düzenliyorsunuz.
Evet, öncelikle Kocaeli aileme teşekkür ediyorum. Burada bulunmanız hakikaten bizim için çok anlamlı ve çok güzel. Yaklaşık 450 tane öğrencimiz, 50 tane öğretmen ve çalışan arkadaşımızla beraber Allah nasip ederse bu yıl artık 4. yılımıza girdik. İlk mezunlarımızı vereceğiz. Dolayısıyla onun mutluluğunu yaşıyoruz. Kermes ve bilim şenliği yapıyoruz. Gelirinin tamamını depremzede ailelerine bağışlanmak üzere düzenledik bu kermesi. Burada öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin hazırlamış olduğu, haftalardır belki de hazırlamış olduğu sergileri geziyorlar. Onun da mutluluğunu yaşıyoruz. Allah nasip ederse geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz.
Bir takım deneyler de yapıldı.
Evet.
Yani teknoloji okulu sonuçta.
Evet.
3D yazıcılar gördük. Bir takım kimya deneyleri yapıldı. Çok da etkileyiciydi aslında. Göze çarpan işlerdi.
Siz hepsini gezdiniz sanırım.
Evet.
Her şeyi de biliyorsunuz. Bizim her şeyden önemlisi yerli ve milli hedefler doğrultusunda öğrenciler yetiştirmek en büyük gururumuz olacak. Nihayetinde böyle küçük de olsa yapmış olduğu çalışmaları görmek bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Hakikaten gurur duymamıza sebebiyet veriyor.
Küçük bir Teknofest provası gibi burası aslında.
Evet, evet. Burada amacımız Selçuk Bayraktarlar yetiştirmek.